Merhaba değerli arkadaşlar. Çok güzel bir denklem sorusuyla beraberiz. ÖSYM bu tarz soruları sormayı seviyor. Genellikle e, belki biz de burada verir mi vermez mi bilmiyorum. ÖSYM'in yine sağ solu belli olmaz ama formülleri verme ihtimali genelde oluyor. Çünkü bize ezber sorduğu genelde olmuyor artık. Genelde mesela katı cisim sorularında bile bize formül veriyor. Formülleri verdikten sonra çözüm yapmamızı istiyor. Burada da verme ihtimali var ama vermeme ihtimali de aslında. Çünkü verdiği zaman her şey zaten çok kolay bir şekilde çıkmış olacak. Sadece denklem çözmeye bakacak ama yine belli olmaz. Verebilir, vermeyebilir. Biz yine de burada hemen yukarı ben yazacağım. Ona göre yavaş yavaş çözmüş olalım. Güzel bir soru olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi A artı B'nin küpü. A artı B'nin küpü eşittir birincinin küpü artı binomdan gelen bir üç. Daha sonra ben şunun üstünü bir düşürüp bir B ekliyorum. A kare B artı yine binomdan gelen bir üç. Daha sonra A'yı şuraya B yazmayı unuttuk. A'yı bir düşürdüm. Bir daha düşürdüm. B kare artı B küp. A küp artı B küpü de eşittir diyorum. A artı B A kare eksi A B artı B kare. Şunun A eksi B'den sadece bir A B farkı var. Bunu unutmayalım. Bir de burası artı ise birinci artı ikinci eksi oluyor. Bura eksi olunca da birinci eksi ikinci artı oluyor. Bunlara dikkat edelim. Şimdi sorumuza bakalım. Olduğuna göre ne yapacağız? iki çarpı A artı B'nin küpü. Şimdi ifade bu. Ben iki ile çarpıp yazayım direkt şu yukarıdaki ifadeyi. iki A küp artı altı A kare B artı altı A B kare artı iki B küp. Kaça eşitmiş? üç parantez A küp artı B küp. üç A küp artı üç B küp yazalım. Şimdi bu A küpleri götürdük. Karşıya attık. Bunlardan da üçler gider. Sadece A küp artı B küp kaldı sağ tarafta. Ben bunu da paranteze alsam, şu şekilde yazsam. altı A B parantezinde A artı B olur. Eşittir diyorum. A küp artı B küpün açılımını da şuraya yazdım. A artı B çarpı A kare eksi A B artı B kare. A B'ler gitti. Bu ifade buna eşitmiş. Demek ki A B'yi ben bu tarafa alırsam ne olur? yedi çarpı A B eşittir A kare artı B kare. Benim bulmam gereken şey buydu. Hemen burada zaten yerine koyabilirim. Geldim buraya. on sekiz A B yukarıda dursun, aşağıya bakalım. A kare eksi iki A B artı B kare.
Ben zaten farkın karesinin bu şekilde geldiğini biliyorum. Bunun zaten toplamın karesi olduğu zaman da bu artı olduğu zaman burası artı oluyor. Artı dört A B. Kaça eşit olacak burası? A kare artı B kare artı iki A B eşit olmuş olacak. Eşittir diyorum ben A kare artı B karenin A B. Çünkü yukarıda da A B var, burada da A B var. O zaman ne yapmam lazım? Benim şunu ortadan kaldırmam gerekiyor. Diğerleri cinsinden yazmam lazım. E burası yedi A B ise ben şuradan biliyorum onu da. Sonucum ne oluyor? dokuz A B eşit. E buranın paydası dokuz çarpı A B. Üstü on sekiz A B ise A B'ler gider. on sekiz bölü dokuzdan da cevabımız Bursa şıkkı olmuş olur. Güzel tarz bir soru olduğunu söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi şunları verme ihtimalleri de var, vermeme ihtimalleri de var. Yani verebilirler, vermeyebilirler. E buradan yapacağım şey neydi? Bunları açıp açtıktan sonra denklem düzenlemek. Bizden istedikleri şey sadece denklem düzenlemek olabilir. Yani şu ikisi. Bizden sadece şu ikisini ve şunu yapmamızı bekleyebilirler de şu ikisini. Böyle bir şey isteyebilirler. Sadece böyle bir şey beklenebilir bu sorudan. Yukarıdakilerini verirlerse sadece bu beklenmiş oluyor. Bu yüzden de yine şuradan ne yaptık? Bunlar gittikten sonra bir parantezi alma ama parantezi neye göre alacağımıza da şeye göre bakmamız lazım. Sağ taraftan benim bir çarpını götürmem gerekiyor. Bunu da ikisinde de A B, A artı B gelecek şekilde benim ayarlamam gerekiyordu. Buradaki bu sorudaki en önemli şey şu ikisini A artı B'nin çarpımı şeklinde yazmak olduğunu belki de söyleyebiliriz. Soruyu burada bitiriyoruz. Kanala henüz, henüz abone olmamış arkadaşlar lütfen e, yorum yapmayı, abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Vermeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yapın arkadaşlar. Yorumlarınıza cevap veriyorum. Anlamadığınız yerler olursa e, hemen belirtin. Oradan ben zaten yorumları görür görmez dönüyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Başka istediğiniz bazı soru tarzları olursa yine yazabilirsiniz, belirtebilirsiniz. Etkileşime geçmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ve tabii yani benim sonuçta burada bir emek veriyorum. Emeklerim karşılığında görme adına yine dediğim gibi yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyoruz. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.